Tepe Dağı eteklerinde bulunan Kızılçam ormanlarında Kızlar Sekisi Mahallesi sakinleri doğada kendiliğinden yetişen kanlıca mantarı için ormanın her karışını geziyor. Kanlıca mantarı bu yıl kuraklık nedeniyle çok fazla bulunmuyor. Köylüler gün ağarmasıyla birlikte mesaiye başlayarak kızılçam ağaçlarının çevresinde kanlıca mantarını arıyor.
Vallahi ne söyleyek? İşte menterle idare ediyor bizim menterimiz. Burada yani.
Ee, ne zaman çıkarsınız? Nasıl toplarsınız bu mantarı?
Sabahına çıkarık, öğlene kadar toplar, öğlen sonra da yeter. Topladığımız yerik. Bu köyde toplamayan, e, yemeyen yok. Herkes toplar, az buçuk herkes yer yani. En çok böreğini. He, öyle soğanla da kavur yerik de böreğini daha çok tercih ediyor.
Bu e, kanlıca mantarı bizim yörede çok tanınmaz ama e, köylüler toplar. Çok faydalı. E, şeker hastasında kullanılır. Yerler daha çok. E, kanser hastasında kullanılır. O yüzden yani e, dağlarda bu mantar mevsiminde şu anda çok güzel yani. Köyde kendimiz tüketiyoruz evlerde şeyde.
Neyini yapıyorsunuz bunun?
Bunu e, börek yapılır. E, kızartılır, e, tavası olur. Fırında yapılır. Çok güzel lezzetli mantardır yani. Sotes olur.
Peki zehirli olup olmadığını nasıl?
Evet, e, bunların başka çeşitleri var. Onlar zehirleyebilir. Ama bunlar e, zehirli değildir. Ama bu zehirli olanlar daha farklıdır. Evet, evet renginden, şeklinden e, biz anlıyoruz onu, biliyoruz.
Renginden.
Keyifli bulması e, çok keyifli. Böyle mantarları dağdan buluyorum. E, çok güzel. Yemesi de zevkli, güzel.